ABC üçgeninde AB 6 cm. Açıklama şekli yansımış. AC eşittir 7 cm, BD eşittir 5 cm, DC eşittir 3 cm ve BC'nin x eksi 2 cm olması hepsi şekil üzerine yansımış. Şimdi burada x eksi 2 cm yani BC'nin uzunluğu için bir sınır yazalım bakalım. X, şöyle yapalım. X eksi 2 santimetre kimle kim arasında kalacak? 5 artı 3, 5 eksi 3. Bunu nereden yazdım? BDC üçgeninden yazdım. Yine aynı şekilde x eksi 2 7 artı 6 ile 7 eksi 6 arasında kalacak. Burada x eksi 2 için iki tane sınır belirledik. Büyük sınırlardan küçük olanı, küçük sınırlardan da büyük olanı alıyorduk. Öyleyse x eksi 2 8 ile 2 arasında kaldı. O zaman x 10 ile 4 arasındadır. BC'nin en fazla olmasını soruyor. X eksi 2 8 ile 2 arasında. X eksi 2 en fazla kaç olacaktır? 7 olacaktır.